Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bir custom content alışverişi videosuyla karşınızdayım. Instagram üzerinden sizlere ankette belli sorular sordum. Verdiğiniz cevaplara göre bir custom content alışverişi yaptım. Ve e, onların linklerini Sim'in de tray dosyasında sizinle paylaşacağım. Öncelikle kız mı erkek mi olsun Sim diye sordum. Siz kızı tercih ettiniz. Beyaz tenli mi siyasi mi sorusuna da yüzde yetmiş altınız beyaz tenli cevabını vermiş. Ee, daha sonra tarzı vintage mi bohem tarzında mı olsun dedim. Siz vintage'ı tercih ettiniz ve ona göre birçok custom content buldum ve hepsi birbirinden güzel. Saçı uzun mu kısa mı olsun dedim. Burada yüzde elli bire yüzde kırk dokuz çok yakın bir oranla uzun çıktı. Ee, custom content tercihiniz yüzde altmış üçe yüzde otuz yedi Maxis Match çıkmış ama ben yine de alpha custom contentler de buldum. Ve onları da koydum ve gerçekten o kadar muazzamlardı ki size anlatamam. Simin makyajı için makyajlı mı doğal mı olsun diye sordum. Siz yüzde elli dokuzunuz doğal demişsiniz. Ben sadece eyeliner ve ruj kullandım. Çünkü diğer türlü çok soluk olacaktı. Saçları doğal renkte olsun demişsiniz. Ben turuncu saçı tercih ettim. En son soru olarak da cute mu tomboy mu olsun dedim. Siz cute'u yani sevimliyi tercih ettiniz. Ee, şimdi birazcık lookbooklarımıza geçelim. Saçtan başlayalım. Bu saç benim çok aşırı hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi birçok rengi var. Mesela şu rengine özellikle çok bayıldım. Bir dakika, bu. Bu renk çok çok güzel ve kıza çok çok yakışıyor. Yani bence bu saçı mutlaka indirin. Hiçbir şey indirmiyorsanız bile bu saçı indirin çünkü çok tatlı ya. Şuna baksanıza. Ee, kıyafet şu üstler çok tatlı. Böyle düz renkleri de var. Aynı zamanda bu tarz çiçekli desenli olanları da var. Aslında e, bayağı hoş. Çiçekli falan desenleri de vardı. Onu çok beğenmedim açıkçası. Ben mor rengini tercih ettim. Morla sarı bence çok aşırı uyuyor. Böyle bir pantolon var. Pantolonun farklı düz renkleri olduğu gibi yine e, deminki gibi çiçekli böcekli desenleri de var. Aa, bu da çok güzelmiş. Bunu görmemiştim. Bayağı güzel bu arada. Bunun hatta şu an Trendyol'da gömleğini gördüm. Ben e, sarı olanı tercih ettim. Şu da çok güzelmiş bu arada. Acaba bunu mu koysam? Neyse, sarıda kalalım. Ayakkabılarımız koyu renklerden oluşan bir ayakkabı ama yine de böyle birçok şeyin altına bunu giydirebilirsiniz. Çok tatlı durdu çünkü. Ben moru tercih ettim kıyafetiyle uysun diye. E, ikinci günlük kıyafetimize geçecek olursak da bu birçok telefon kılıfında gördüğünüz bir desen. Bayağı hoş aslında. Bu tişörtün farklı farklı versiyonları var. Bu şu an birçok telefon kılıfında gördüğünüz desenler falan var. Bunu da çok beğeneceğinize o kadar eminim ki ben bayıldım çünkü. Bilmiyorum, sarıyı bu ara çok seviyorum ben. Şöyle birazcık yüksek belli bir şort tercih ettim altına. Bence tatlı oldu. Gayet de hoş bir şort. Ayakkabılarımız da böyle renkli bir ayakkabı. Bayağı güzel bir ayakkabı aslında. Bu kombine çok uyduğunu düşünüyorum. Resmi kıyafette böyle bir kıyafet tercih ettim ve bence çok yakıştı. Özellikle şu üstte çok bayıldım. Bakın, farklı renklerini size göstereyim. Çok tatlı, çok kibar.
Vintage bir üst. Yani birçok siminize bunu giydireceğinizden o kadar eminim ki eğer böyle eski, e, tarzda giyinmeyi seven simler yapmayı seviyorsanız. Şuydu. Pantolonun da ayrı bir bayıldım. Bu da çok güzel bir pantolon. Kesinlikle o vintage'lığı yansıtıyor. Ayakkabıları yine bakayım. Oyunun kendi ayakkabılarını kullanmışım. Burada minik bir kolye taktım. Ve sadece ruj ve eyeliner ile bu kombini tamamladım. Şimdi atletik kısma gelelim. Burası birazcık eğlenceli kısmı. Görmüşsünüzdür mutlaka filmlerden. Bu tarz böyle yogaya, pilatese gittikleri zamanlar var. doksanlarda sanırım. Bunu buldum dedim. Bunu kesinlikle giydireceğim. Bence çok tatlı, çok renkli. Önce saçın diğer renklerini göstereyim. Bayağı bunda da çok fazla çeşit var. Yani renkli saçla kullanmayı seviyorsanız doğal renklerin yanı sıra bu saçı indirin bence. Çok güzel bir saç. Özellikle şu mor renkleri benim nedense çok ilgimi çekiyor. Mesela böyle var düz. Birkaç tane düz versiyonu var. Onlar da bence çok güzel. Yani o dönem çok iyi yansıtıyor. Şu an muhtemelen kimse bunu giymez ama Sims'te eğlenceli olabilir bunları siminize giydirmek. Ve çorap giydirdim bunun altına. Aslında bu şey tarzında. Aslında bu tight tarzında bir şey. Aynen böyle. Ama ben buna çorap giydirdim. Çorapla beraber de çok uydu. Ee, ve bir tane de bu tarz bir ayakkabı giydirdim. Daha salaş ayakkabılar bence giyiliyor. Ve bir de, e, böyle bir eşofman takımı tercih ettim. Bu saçı bana sormuştunuz sihirli döngüde. Onun da yine bir sürü bir sürü rengi var. Hatta buna çiçek miçek de ekleyebiliyorsunuz. Linkini vereceğim bunun da. Bayağı güzel bir saç, bayağı tatlı bir saç. Bu eşofman da benim çok hoşuma gitti. Yine dediğim gibi o zamanları yansıtan bir eşofman. Şu an bunları kimsenin giydiğini düşünmüyorum. Ama böyle farklı farklı renkleri var. Çoğu rengi çirkin ama şunu giydiririm şahsen. Ayakkabıları da oyundan gelen ayakkabılar. E, simimizin parti kıyafetine geldiğimiz zaman böyle bir kombinle karşınıza çıkıyorum ve bu üste bayıldım. Birçok farklı renk opsiyonu var bunun da, görüyorsunuz. Çok güzel renkler. Ayrıca düz renkleri de var. Bence bunu da indirin. E, Maxis Match kullananlar bile bence bunu bayıla bayıla indirir. Bu pantolona da özellikle aşırı bayıldım. Böyle tam vintage mağazalarında şu an bulabileceğiniz bir pantolon ve renkleri de o kadar güzel ki. Yani bakar mısınız? Bir sürü kombin çıkartabilirsiniz bu pantolonla. Converse tarzı bir ayakkabı. Farklı renkleri yine var. Ama ben e, lacivertini tercih ettim. İkinci parti kıyafetimize bakacak olursak öncelikle size farklı bir saç verdim. E, bu saç bayağı güzel ve her rengi çok yakışıyor. Kahverengisi, sarısı, ay gerçekten çok güzel. Oyunun ana renklerinde olan saçlar var sadece ama ben hepsine bayıldım. Üstündeki tişörtü de böyle çok yakıştırdım altındaki pantolona. Yine farklı renk seçeneklerimiz var. Umarım beğenerek kullanırsınız bunu da ama benim en çok hoşuma giden bu oldu. Ee, bunun yanı sıra şu pantolon gerçekten çok güzel. Normalde düz renkleri falan var. Aa, bu da varmış. Bakın.
Bunlar bayağı güzel şeyler. Bu pantolon çok güzel. Bu ikili versiyonlarına bayıldım. Bununla o kadar güzel vintage kombinler yaparsınız ki kesinlikle bu pantolonu indirin. Ay ben yine bulduğum custom content'lere aşığım şu anda. Yine böyle bir Converse tarzı ayakkabı. Zaten, e, genelde vintage giyenlere baktım. Hep böyle Converse tarzı şeyler giymişler. O yüzden ben de size hep Converse tarzı ayakkabı linkleri vereceğim. Birçok kombine de uyuyorlar zaten. E, yüzme kıyafetine gelecek olursak da saçımız bu sefer yine farklı bir saç. Hemen şu şapkayı çıkartayım. Önce şapkanın renklerini göstereyim. Böyle bir şapkamız var. Farklı renk seçenekleri var ve çok güzel renk seçenekleri var. Onun dışında böyle bir saç var. Ben bu saça bayılıyorum. Bu saçın da bir ton farklı rengi var. Görüyorsunuz burada. Ben bu saçı bayağı kullanıyorum hatta. Çok hoşuma gidiyor bu. E, mayo da yine doksanları andıran bir mayo olsun istedim. Yine burada rengarenk bir sürü bir sürü seçenek var. Renkleri böyle pop art renkleri gibi o kadar güzel ki bu mayonun da. Normal simlerinize de bence giydirin yani. Plajlarda çok rengarenk bir görüntü olmasını ben aşırı seviyorum. İkinci yüzme kıyafetimizde bir de böyle bir mayomuz var. Bu mayonun farklı renk opsiyonları var. Yine dümdüz bütünüyle farklı renk olanları varken ikiye ayrılmış, iki parçaya ayrılmış renkleri de var. Bayağı güzel. Özellikle ben şu noktalıları çok çok beğeniyorum. Ee, sıcak hava kıyafetlerine bakalım. İki tane de burada kombin yapmışım. Böyle melekli bir, e, kombinimiz var yine. Bunun da farklı renkleri var. Düz renkleri olduğu gibi böyle belden bağlamalı çok hoş duruyor. Farklı farklı desenli olanları da var. Ama ben bu melekli tişörtlere bayılıyorum. Bende de var hatta, kardeşimden çaldım. Çok güzeller. Ve bu pantolon da bence çok vintage. <laughs> Çok vintage denir mi bilmiyorum. Çok uygun temamıza. Bir sürü renk seçeneği var gördüğünüz gibi. Rengarenk ya. Çok güzel. Zaten doksanlarda falan çok rengarenk giyiniyorlarmış ya. Ben bayılıyorum. Şöyle bir ayakkabımız var. Ayakkabıyı gösteremiyorum tabii. Böyle üzerinde çiçekler, böcekler var. Farklı farklı renkleri var bunun da. Bence çok yakışıyor hani düz ayakkabı giydirmek istediğinizde farklı çiçekli, böcekli, meyveli bir şeyler giydirmeniz. Bu da çok güzel bir seçenek olarak indirebilirsiniz. İkinci sıcak hava kıyafetimizde de bizi böyle bir bahçıvan pantolonu mu deniyordu bunlara? Böyle bir kıyafet karşılıyor ve bir sürü renk seçeneği var. O kadar güzeller ki bir bakın, böyle çiçekli böcekli olanları var, farklı koyu renklerde olanları var. Yani bilmiyorum, renkleri çok hoşuma gitti. Muhtemelen ben bunları artık tüm serilerimde kullanırım. Tüm simlerime giydiririm. Aşırı bayıldım. Özellikle de buna. Bu rengi zaten çok beğeniyorum şu sıra. Şöyle bir ona uygun bir çorap verdim. Ve yine bir, e, Converse seçtim altına da. Böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Yine istediğiniz renkleri giydirebilirsiniz. Tam teenlere uygun Converse'ler var. E, son olarak da soğuk hava kıyafetinde üç tane kombinimiz var. Yine bu renk sizi karşılıyor. Kiremit rengine bayılıyorum.
Böyle güzel bir elbisemiz var. Yine vintage kıyafetleri çok uygun. Farklı farklı renk seçenekleri var bence. Hepsini de giydirebilirdim. Hepsi de uyardı bu konsepte. Ve hepsi de çok güzel gerçekten. Yine bir çorap tercih ettim altına ve yine bu şekilde botlar tercih ettim. Bu botların da farklı farklı yine renk seçenekleri var. Zaten simlerime bu tarz botları giydirmeyi ben çok seviyorum. Siz de eğer seviyorsanız mutlaka indirin. Yani çok güzeller. İkinci soğuk hava kıyafetimize de geçersek böyle bir kombin var. Bu alt üst ayrı bir kombin. Ee, böyle bir üstümüz var. Üstün farklı farklı renk seçenekleri var yine alfa. Ama çok güzel. Şunu bayağı beğendim. Renkler çok tatlı ama. Altına da böyle bir şort, yine alfa bir şort ama böyle göz kanatan alfalardan değil. Ben çok sevdim. Kemeri falan da var. Kemer detayı benim aşırı aşırı hoşuma gitti. Yine yüksek bel. Bir sürü rengi var. Yine altına bir bot çekerek çok güzel bir kombin oluşturduğunu düşünüyorum. Üçüncü soğuk hava kıyafetimize bakarsak da birazcık daha pastel renklere geri dönüş yapıyoruz. Bir mont ve e, içinde tişörtüyle bu ayrı bir kıyafet. Yine full body değil. Böyle farklı farklı yine bir sürü rengi var. Yani severek giydireceğinizi düşünüyorum. İçinin düz çizgisiz olanları da var, desenli olanları da var ama ben şu pembenin çizgili olanı tercih ettim. Çok böyle şeker pembesi, çok tatlı bir sim oluyor. Altındaki pantolonu da ben yine severek kullanıyorum. Yine farklı renkleri var ve o renkler böyle yine göz kanatan renkler değil. Alevlisi bile var yani. Bunu bizim Mahmut'a giydirebilirdik. Yine botlarımız da bu şekilde farklı renkleri olan botlar. Umarım hep aynı botu giydirmemişimdir. Giydirdiysem de bir sürü kombin yaptım. Onu da artık affedersiniz. Bakalım kaç kombinimiz olmuş. üç burada var. beş, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on dört kombin yapmışım ve umarım beğenmişsinizdir Aurora'mızı. Görüyorsunuz burada tek tek tekrar bir göstereyim kombinlerimizi. Formalımız böyle, spor kıyafetimiz böyle, uykuya böyle bir eşofman tercih ettim. Ee, parti kıyafetlerimizden biri bu, biri de bu. Ben buna bayıldım. Şu kolye de e, Get Famous'tan geliyormuş. İlk kez gördüm. Aşırı aşırı hoşuma gitti. Bir bakın. Çok yakıştı. Ee, yüzme kıyafetlerimiz böyle ve bu mayoyu tercih ettim. Bence mayolar çok çok güzel oldu. Evet. Ee, sıcak hava kıyafetlerimizden biri bu, biri de bu. Ve kışlık kıyafetlerimiz de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir Aurora'yı. Umarım severek izlemişsinizdir. Şu kıyafetle bitirmek istiyorum. E, Tray dosyası dediğim gibi açıklamalar kısmında olacak. Custom contentleri de koyacağım.
Ee, umarım beğenmişsinizdir. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz e, Lilithagram adresinden takip edebilirsiniz. Bu şekilde bir build videosu da yapmayı düşünüyorum. Bir ev inşa ederiz. Sizin istediklerinizle e, bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve ilk kez geliyorsanız kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Videolarımdan ve yayınlarımdan haberdar olmak isteyen, yayınları ya da e, videoları kaçıranlar varsa da zili açıp bütün bildirimleri açmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın ve sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.